Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç D G S'ye kalan üç aylık bir süremiz var ve bu süre zarfında çözdüğünüz kitaplar gerçekten de önemli. Ben de bu son dönemde çözebileceğiniz kitaplardan tanıtım yapmak istiyorum sizlere. Elimde bugün Yektuğmat kanalının hocası Yasin Kara hocamızın bir kitabı var arkadaşlar. Sayılar Cebir kitabı. Bu kitap soru bankası olarak geçiyor arkadaşlar. YouTube hocam Sayılar Cebir Soru Bankası olarak geçiyor. İçerisinde yeni nesil sorular barındırdığını söylüyor ve e, tamamının da video çözümlü olduğunu söylüyor e, kitabımız. Şurada da bir kare kodumuz var. Bu kare kodu okutarak e, Yektuğmat kanalına bağlanıyorsunuz ve bu kanaldan kitabın çözümlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Problemler konusuna kadar olan kısım olarak geçiyor. Biliyorsunuz Yasin Hoca'nın bir de problem kitabı var. Onun da yeni baskısı çıkmış. Onu da sizlere tanıtacağım daha sonraki videomda ama bu videomda size bu Sayılar Cebir Soru Bankası'nı tanıtmak istiyorum. Şimdi bu kitapla ilgili birkaç not aldım arkadaşlar. Banko on altı net olarak geçiyor. Yani şimdi D G S'de biliyorsunuz <clears throat> sayılar ve cebir bölümünden yaklaşık on altı tane soru çıkıyor. Yıllara göre değişmekle birlikte ortalama on altı soru çıkıyor. Hocamız da bunu Banko on altı net olarak buraya yazmış. Yani tabii bu kitabı bitiren kesinlikle on altı net yapar demiyor ama hani on altı netlik bir kısmı yapmakta size faydalı olacak bir kitap. Mesela sözelcisiniz. Sözelci arkadaşlarım genelde bana serzenişte bulunuyorlar. Hocam hep sayısallara yönelik videolar çekiyorsunuz diye. Arkadaşlar mesela bu kitap size göre. Neden size göre? Çünkü sizin e, yapmanız gereken ilk alan sayılar ve cebir alanı. Belki on beş yirmi matematik sayısal net yaptığınızda hedeflediğiniz bölüme yerleşeceksiniz. O yüzden sizler için bu kitap önerilir arkadaşlar. Kitabın içeriğini de videonun içinde paylaşacağım arkadaşlar birazdan. Ee, öncelikle kitabın içindekiler kısmında neler var biraz ondan bahsedeyim. Tam sayılar, rasyonel sayılar, ondalık sayılar, karma test verilmiş. dört işlem, ardışık sayı, tek çift sayı, EBOB, EKOK, bölme, bölünebilme, basamak kavramı, özel sayı soruları. Özel sayı soruları mesela kitaplar almazlar genelde arkadaşlar. Bu kitapta var. Denklem, basit eşitsizlik, mutlak değer, üslü, köklü, çarpanları ayırmak, küme, işlem, faktöriyel, fonksiyon, diziler. Şimdi burada bakın bizim normalde problemlere kadar olan kısma ek olarak aslında hocamız e, ekstradan konular koymuş. Mesela sayfa yüz on sekizde kümeler konusu var. Biliyorsunuz kümeler konusu Normalde problemlerden sonraki kısma dahil bir konu ama bu kitaba da eklenmiş. Yani bu kitapta aslında problem dışında çoğu konu var arkadaşlar. Ne yok? Mesela P K O yok. Ee, fonksiyonlar var yine mesela kitapta. Diziler var. E, işlem konusu var. Modüler aritmetik konusu yok ama dediğim gibi normal sayılar cebir konularının yanında ekstradan dört beş tane de konu koyulmuş. Şimdi burada e, benim için en önemli kriterlerden bir tanesi bir kitabın kaliteli olduğunu gösteren tamamının video çözümlü olması arkadaşlar ve bu kitabın tamamı video çözümlü. Tabii bir de bu video çözümleri yapan hocanın kalitesi önemli benim için. Çünkü bazı kitapların video çözümlerini yapan hocalar gerçekten de çok kalitesiz olabiliyorlar. Hani e, belki de normal ders anlatımları iyidir fakat hani video çözümlerini biraz kalitesiz çekebiliyorlar bazen. Bu e, hocamızın ben soru çözümlerini de beğeniyorum. E, o açıdan da yine fikirlerinizi yorumlar kısmında e, Yasin Kara hocamızı tanıyanlar, Yektuğmat kanalını bilenler yorumlar kısmında fikirlerini de mutlaka belirtsinler arkadaşlar. Kitabın seviyesine gelecek olursak hani kimler almalı? Arkadaşlar kitabın içerisinde yeni nesil sorular var. Bakın içeriğinden de size şöyle göstereyim. Yeni nesil sorular var kitabın içerisinde. Yani Ö S Y M tarzı diyebileceğimiz D G S'de çıkabilecek. Zaten D G S'ye yönelik bir kitap. Üstünde D G S yazıyor. Yani üstünde her sınav yazmıyor. T Y T, A Y T, D G S, ALES, K P S S demiyor. D G S'ye yönelik bir kitap yazdım ben diyor hoca. Ve bakın birkaç sayfa göstereceğim size. Tabii içinde klasik sorular da var. Klasik soruların yanında yeni nesil sorular da var arkadaşlar. Soru düzeyi nasıl? Arkadaşlar bu kitap Yasin Hoca'nın problem kitabı gibi ağır bir kitap değil. Bu kitap orta şekerli bir kitap. Yani kolay sorular da var, orta sorular da var, zor sorular da var. Yani her seviyeye hitap edebilecek bir kitap. Bu sebeple de ben hani e, giriş seviyede olanlar için belki bir tık zor olabilir. Çünkü orta düzey sorular da var içerisinde ama şu an belli bir konu çalışmasını yapmış öğrenciler için bu kitap alınıp çözülmeli. Sınavdan önce yine çözülmesi gereken güzel kitaplardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Bazı sayfalarda tabii e, klasik tarz ağırlık basıyor. Tabii D G S'de de biliyorsunuz genelde klasik tarz sorulduğu için o ağırlığı dengelemeye çalışmış hoca. Bakın şöyle şurada yeni nesil sorularımız da yok değil. Kitabın içeriğine oranlarsak yüzde yirmi yüzde otuz bandında, yani on soruda iki üç soru yeni nesil olarak düşünebilirsiniz. Bazı sayfalarda daha fazla yeni nesil sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kitabımızın sayfa sayısıyla ilgili konuşacak olursak arkadaşlar kitabımız yüz kırk dört sayfalık bir kitap. Kitabımızın sayfa başı ortalama dört beş e, soru sayısına sahip. Bazı sayfalarda altı, bazı sayfalarda beş soru var. Yani altı soruluk sayfalarımız var. Ortalama beş sorudan hesaplayacak olursak arkadaşlar yüz kırk dört sayfalık kitabımız yedi yüz yirmi soru barındırıyor. yedi yüz yirmi soru barındırıyor arkadaşlar. yedi yüz yirmi tane soru var ortalama içerisinde. Kitabın giriş kısmında içindekiler kısmı var. Ondan önceki kısımda kitabın tanıtım ön söz bölümü var. Kitap arkadaşlar marka yayınlarından çıkıyor. Marka yayınlarından çıkıyor. Yine dediğim gibi sayılar ve cebir alanında pekiştirme, pratik, tekrar yapmak isteyen öğrencilere yönelik bir kitap arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz sizlere son dönemde faydalı olacak kitapları tanıtmak istiyorum. Sizler de istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.